Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle birlikte genellikle Orta Çağ'da kullanılmış en acımasız, en zalim, en kötü işkence yöntemlerini inceliyoruz. İnsanoğlu yıllardır cezalandırma, intikam alma, ikna etme, caydırma, bilgi alma ya da bazen basitçe sadistçe bir tatmin için işkence yöntemlerine başvurmuştur. Bazen sadece öldüresiye dövmek, bazen aletler ile daha değişik ve daha acı verici yöntemler kullanılmıştır. Şimdi gelin bu yöntemlerin bazılarına bakalım. bir. Brazen Bull ya da pirinç boğa. Pirinç boğa ya da Sicilya boğası olarak bilinen bu yöntem Antik Yunan döneminde işkence ve öldürmek için kullanılmıştır. Diodorus'un kitabına göre Atinalı Perillus bu yöntemi suçluları infaz etmenin yeni bir yolu olarak Sicilya'nın Akragas tiranı Phalaris için icat etmiştir. Bu yöntemde boğa şeklinde tamamen bronzdan yapılmış bir yapı bulunurdu ve bu yapının bir tarafında kapı vardı. Efsanelere göre pirinç boğa tam bir boğa boyutunda tasarlanmıştı. Mahkum yapının içine kilitlenirdi ve altında bir ateş yakılırdı. İçerideki kurban ölene kadar ateşin etkisiyle ısınan metale yapışırdı. iki. Iron Chair ya da demir sandalye. Bu işkence yöntemi oldukça bilinen bir yöntemdi ve bir sürü farklı varyasyonu vardı. Daha çok Orta Çağ'da Avrupa'da zindanlarda kullanılırdı. Bu yöntemde kurban birkaç şerit veya pirinç levha üzerine oturtulurdu ve açık bir alevin üzerine yerleştirilirdi. Kurban canlı canlı adeta kavrulurdu. Bir varyasyonunda sandalyenin sırt, oturma, bacak ve kol dayama yerlerinde astarlı küçük keskin çiviler vardı ve bu çivilerin sayısı beş yüz ila bin beş yüz arasında değişiyordu. Bazen sadece işkence edilen diğer insanlar seyredilip kurbanın içine korku salarak bilgi almaya da ikna etme gibi işler içinde kullanılıyordu. üç. Pear of Anguish ya da ızdırap armudu. Boğulma armudu veya ağız armudu olarak da bilinen ızdırap armudu bir ortaçağ işkence aletiydi. Makine bir vidayı çevirerek birbirinden ayrılabilen kaşık benzeri parçalara bölünmüş metal bir gövdeden oluşuyordu ve armut şekline benziyordu. Armut çeşitli şekillerde ağza, rektuma veya vajinaya uygulanırdı. Deliğe sokulur ve daha sonra yavaşça genişleyerek sakatlamak ve ilgili yapıyı geri dönülmez derecede parçalamak için tipik olarak ölümcül iç kanamaya neden olurdu. dört. Wooden Horse ya da tahta at. İspanyol eşeği olarak da bilinen bu işkence aletinin iki çeşidi bulunuyordu. Her ikisi de muhteşem bir acıya sebep oluyordu. Kurban iple bağlanıp bacakları açık bir şekilde sivri kısma oturtuluyordu ve kendi ağırlığıyla acı çekmesi sağlanıyordu. Acıyla adeta kıvranan kurban bir zaman sonra yürüyemez hale geliyordu. beş. Thumb Screw ya da kelebek vida. Bu işkence aleti erken modern Avrupa döneminde kullanılmıştı. Basit bir mengeneden oluşuyordu. Bazen iç yüzeylerde çıkıntılı çıt çıtlar bulunuyordu. Bazen de insan etini delmek ve tırnak diplerinin son derece hassas kısımlarını vahşice uyarmak için keskin metal çiviler ile kaplanıyordu. En yaygın tasarım tek bir el ya da ayak başparmağı üzerine kullanılıyordu. Ancak cihazın akıllıca tasarlanmış varyantları her iki ayak başparmağını, bir elin beş parmağının tümünü veya on parmağın tümünü kaplayabilirdi. Bu alet o kadar ünlüydü ki daha ağır ve güçlü versiyonu yapıldı ve aydınlanma çağı Fransa'sında kullanıldı. altı. Scott's Bridle ya da azarlama maskesi.
Bu alet cezalandırma, işkence veya kamusal aşağılama olarak kullanılıyordu. Neredeyse tamamen kadın kurbanlar üzerine uygulanırdı ve konuşmasını tamamen kesip susturmak amaçlı kullanılırdı. Kurban boyun eğer, korkar, aşağılanır ve fizyolojik travmaya uğrardı. Genellikle kadının eşinden veya diğer aile üyelerinden gelen talep üzerine yapılırdı. Cihaz, başı çevreleyen demir bir çerçeve içinde demir bir ağızlıktı. Yaklaşık beş santime iki buçuk santim boyutunda bir dizgin ucu ağza kaydırılırdı ve genellikle dil üzerinde bir sivri uçla dilin üstüne bastırılıp sıkıştırılırdı. Bu konuşmayı önlerdi ve ağızda aşırı tükürük ve yorgunluk dahil olmak üzere kullanıcı için pek çok hoş olmayan etkilere neden olurdu. İlk olarak bin beş yüz altmış yedide İskoçya'da kayıtlara geçti ve daha sonra İngiltere ve kolonilerinde de kullanıldı. yedi. Pilori ya da boyunduruk. Boyunduruk, bir direğe dikilmiş ahşap veya metal bir çerçeveden yapılmış, başı ve elleri sabitlemek için delikleri olan, daha önce halka açık aşağılama ve genellikle daha fazla fiziksel taciz yoluyla cezalandırmak için kullanılan bir cihazdır. Boyunduruk başın veya boyunduruk başın veya çeşitli uzuvların sokulduğu delikler oluşturan menteşeli ahşap tahtalardan oluşuyordu. Tahtalar tutsağın kaçmaması için birbirine kilitlenirdi. Pazar yerlerinde, kavşaklarda ve diğer halka açık yerlerde tutmak için boyunduruklar oldukça sık kurulurdu. Kişinin kamusal görünürlüğünü arttırmak için genellikle platformlara yerleştirilirdi. Genellikle yakını suçun ayrıntılarını veren bir afiş asılırdı. Çoğu zaman bu ceza sadece birkaç saat sürerdi. sekiz. Pikana. Pikana, işkence mağduruna yüksek voltajlı ancak düşük akımlı elektrik şoku veren bir değnekti. Bronz bir uca ve yalıtımlı bir tutamağa sahipti ve voltajı yükseltmek veya azaltmak için reostatlı bir kontrol kutusuna tel ile bağlanmıştı. Güç bir araba aküsü veya elektrik prizine bağlı bir transformatör ile sağlanırdı. Mağdur soyunur ve sonra bir sandalyeye veya masaya bağlanır veya ayak bileklerinden baş aşağı asılırdı. Cildin elektrik direncini azaltmak ve şokların etkisini artırmak için kurbanın üzerine sıklıkla su atılırdı. Pikanayı iki kişi çalıştırırdı. Biri voltajı arttırmak veya azaltmak için reostat kontrolünü ayarlar, diğeri pikanayı tutar ve ucunu kurbanın baş, ağız, cinsel organlar, göğüsler ve meme uçları gibi çıplak vücudundaki hassas yerlere uygulardı. Pikananın ayırt edici özelliği şokların yüksek voltajlı ancak elektrik darbesi başına sınırlı enerjili olmasıydı. Yüksek voltaj şokların yeterli olduğu anlamına gelir. Ancak düşük akım kurbanı öldürme olasılığının daha düşük olduğu anlamına gelir. Bu da daha yüksek akımlı işkence cihazlarına göre daha uzun işkence seansları ve daha fazla şok verilmesine olanak tanır. dokuz. Tucker telefon. Tucker telefon eski moda bir krank telefonun parçaları kullanılarak tasarlanmış bir işkence cihazıydı. Telefonun elektrik jeneratörü cihazın başka bir kişiye elektrik şoku vermek için kullanılabilmesi için sırayla iki kuru pile bağlanmıştı. Tucker telefonu bin dokuz yüz altmışlarda Arkansas'taki Tucker Eyalet Hapishane Çiftliği'nde yerleşik doktor olan Doktor Rollins tarafından icat edilmişti. Tucker Eyalet Hapishane Çiftliği'nde bir mahkum hastane odasına götürülürdü. Topraklama kablosu ayak baş parmağının etrafına Ve cinsel organlara sıcak tel, yani elektrik akımını yöneten tel uygulanırdı. Telefonun kolu daha sonra çevrilir ve mahkumun vücuduna bir elektrik teli akımı çarpardı. Kurban bilincini kaybetme noktasından hemen önce durulurdu. Çoğu zaman mağdur başta kalıcı organ hasarı ve akıl sağlığı sorunları olmak üzere zararlı etkiler yaşardı. Kullanımı bin dokuz yüz altmış sekiz yılına kadar doğrulanmıştır. on. Tablilla. Tablilla, ayak parmaklarını ve parmakları boyunduruklar ve kamalar aracılığıyla yavaşça sıkmak ve ezmek için kullanılan bir ortaçağ İspanyol işkence tekniğiydi. Tablillalar tutuklunun el ve ayak parmaklarının gergin olduğu noktaya kadar gerdirilip rafa bağlıyken uygulanabilen diğer işkencelerin etkinliğini artırmak için kullanılan yardımcı bir işkenceydi. Her biri dört dar delik ile donatılmış, her biri ayak ve el için birer tane olmak üzere dört küçük sütundan oluşuyordu. Mahkumun ayak parmakları deliklere sokuluyordu, ardından deliklere ters yönden ince kamalar sokuluyordu. Her bir kamayı yavaşça deliğine azar azar çakmak, sıkışan parmağın minik kemikleri paramparça olana kadar artan basınçla acımasızca sıkıyordu. Tablilla işkencesi hakkında ayrıntılı yorum yapan tek yazar şunları söylemiştir. Tablilla işkencesi nadiren verilirdi. Kurban bir yere bağlanırdı, dört adet tablilla getirilir ve bütün parmaklara bağlanırdı ve her birine bir kama dövülürdü. İki delik arasına sıkışan el ya da ayak parmakları öylesine parçalanır ve ezilirdi ki görüntü çok vahşi olurdu. Kurban en sonunda dayanamayıp suçu itiraf ederdi. Siz bu acımasız işkence yöntemleri ve aletleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.